Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Maalesef üzücü bir deprem haberiyle karşı karşıyayız. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalara göre on iki Mart iki bin yirmi bir tarihinde saat yirmi iki otuz beşte İzmir'in Dikili ilçesinde deprem meydana geldiği ifade edildi. Deprem şiddeti olaraktan üç nokta sekiz açıklanırken depremin yerin yedi kilometre derinlikte gerçekleştiği ifade edildi. İzmir, Dikili, Denizköy'e on üç kilometre, Merdivenli'ye on altı kilometre, Bademli'ye on sekiz kilometre, Yahşibey'e yirmi kilometre, Katıralan'a yirmi üç kilometre uzaklıkta gerçekleştiği ifade edildi. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalara göre. Buradan İzmir'e, Dikili'ye, hisseden bütün köylerine çok çok geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Konuyla alakalı yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Lütfen sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına da uymaya özen gösterelim. Şimdilik hoşça kalın.